Arkadaşlar oyun içerisinde bir on günlük kesinti yaşadık. Videonun o kısmı da kayıp save'in bozulmasından kaynaklı. Ee, ne oldu bu on günde? Ee, çıkartma gerçekleştirdik ve bitirdik artık. Bulgarlara hala Arnavutluk'la savaştayız. Arnavutlar düşmedi. Biz buraları aldık. Ee, birazdan Fate of eventleriyle neler yapacağımızı belirleyeceğiz. Sen hemen Tirana'ya girdin. Sen Şikol'de falan girdin. Yeni başkenti nere buranın? Sen şuraya vurdun. Sen şuraya vurdun. Sen şuraya vurdun. Sen şuraya girdin. Sen şuraya girdin. Siz de Pristina'ya vurdunuz. Ya umarım bir daha olmaz. Ben bu ikinci bölümü nasıl editleyip yapacağım onu düşünüyorum şu an. Bir yandan da Sudan, Yemen savaşımız var. Yemen bize altı bin kaybetti. Biz onlara otuz sekiz bin kaybetmişiz. Burası da düştü. Güzel. Take States. Şimdi Fate of Bulgaria. Puppet yapmak istemiyorum. Fakat en azından Bulgaristan'ı yapacağım. Mesela burada var. Buralarda var. Kol mekaniğimiz. Military Occupation is only answer. Romanya Puppet bırakabiliriz. Güzel fabrika hocam. Gerçekten. Yunanistan'a Cumhuriyet mi yapalım? Krallık mı? Military Occupation is only answer hocam. Yunan'ı da istiyorum. Ve ajanlarımız ee, şöyle sen şuraya, seni şuraya istiyorum. Sende niye ajanlık var? Yok. Sen verili olsun. Seni hemen medium'a çekemiyorum. Biraz daha isteyelim seni. Güzel fabrikalar var. Gidiyor, geliyor, oluyor bir şeyler. Artık bir anti partizan yapalım. Evet. Ve orduları da yeniden düzenleyeceğim. Şimdi oyunu bir durduralım. Şimdi hocam. Sen üçü bir şuraya gel. Sen dördü bir şuraya gel. Sen tanksın dur. Sen dokuzu şuraya gel. Sen on ikisinden üçü piyade ol. Şuraya gel. Sen yok ol. Sen şöyle gel. Ee, şurası dışında her yere savunma istiyorum. Şey, liman. Sadece limanlara.
Adaları da unutmayalım. Bir kez daha başardık. Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını bir kez daha büyüttük. Şu an tam bu kadara askerimiz yetiyor. Ve buraları da diyeceğim. Ne olur ne olmaz. Şimdi burada üç yirmi dörtlük ordu bekliyor. Ee, şöyle seni şuraya alalım. Şu tankı şöyle getir. Fakat buraya büyük bir çıkartma atacağız. Sen gel bakalım hocam. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Atılsın seri. Herkese şuraya istiyorum. Büyük bir e, askerileşti mi bu? Yani sayılır. Seni otuz ikileyelim. Fighter'ımız uf, çok güzel ekipman var şu an gerçekten. Sağ ol Bulgaristan. Seni bir silelim. Yani yüz bundan yapalım. Ne kadar fighter'ımız var? dört. Tactical bomber'ımız falan da var. Nasıl duplicate edemiyoruz ya? Sen gel. Ve manpower'ımız yokmuş. Manpower'ımız artıyor. Güzel. Şunu da bitirelim ve artık seriyi burada noktalayalım istiyorum. Şu denizde donanma dursun. Şuraya gelsin. Britanya Savaşı da bitti bitiyor. Şimdi burayı alamıyoruz. Doğrudur. Şuraya gidelim. Gamble in the Caucasus yapalım. Reichspak'ta katılalım. Reichspak'ta kimlerle savaşıyor? Ruslarla. Seni şimdilik bir şuraya alalım sadece. Hiç manpower'ımız yok. Anti-partizanın birincisi geldi. İkincisini de alalım.
Şöyle çıkalım buraya. Ne oldu bilmiyorum. Tamam, bunlar yapıldı. E burası benim puppet'ımmış. Nerede bu Azerbaycan? Ben savaş... Lan! Ne oluyor? Yes yes okey'e kurban gittik. Seri git, seri git, seri git, seri git, seri git. Middle Avrupa. Hızlı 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 hızlı. Herkesle savaşa girdik. Bir tankımı şuraya getir. Yok. Petrol şirketi gayet güzel. Artık ekonomilere de gidelim. Almanlardan alalım, şunu isteyelim. Ah, sanaya çıkamadık. Hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Şurayı kapat. Şurayı kapat. Bakü'yü al. Fakat bu savaşa katılmayacağım. Ee, hatta bölümü de buralarda bir yerde noktalayabilirim. Hepsini çağıralım ama güzel, bunların bağlantıları kesildi. Şimdi Mekke ordusu şuraya saldır. Bohemya'ya kadar geldi. Beyaz Rus'a kadar geldi.
Neyse, bölümü burada ve seriyi burada noktalayalım. Savaş sonucunda Fezzan niye Fransızlarda bilmesem de e, niye burada lan bunlar? Bilmesem de çok güzel bir birliktelik yaşadık. E, bizim altımızda Sudan, Romanya, İran, Azerbaycan bulunuyor. Şu an Azerbaycan'ın e, bakalım yedi fabrikası falan var. Gayet büyüdük. İmparatorluğu Arap savaşlarından kurtardık. Arap isyanlarından kurtardık. Enverlerden kurtardık ve çok büyük bir hale geldik. E, Fransızlar halen daha burayı korlayamamış. Şuradan bir yerden yapıyorlardı. Aynen. Ve ülkemiz şu an papıtlarımızla beraber iki yüz fabrikanın üstünde. E, papıtlarımız olmadan çok daha düşük seviyedeyiz. Fakat e, yirmi, otuz beş, elli beş fabrika sırf bu papıtlarımızda, hatta altmış beş fabrika sırf bu papıtlarımızda var. E, şu anlık bu kadar yeter. Yemen Savaşı'na da kasmayacağım. Bu çöllerde savaşmayı hiç sevmiyorum. E, ya elbet burası da kazanılır. Yeni çıkartmalar atılır falan filan ama gerçekten yeter. E, kendinize iyi bakın. Seriyi beğendiyseniz abone olmayı ve e, yok seriyi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. İyi günler dilerim.